رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما.
Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah, emme ba'd. Kıymetli kardeşler, İmam Müslim'in Temim Eddari'den rivayet etmiş olduğu bir hadiste Temim radıyallahu anh anlattı. Aleyhissalatü vesselam şöyle bir şey söyledi. Dedi ki, Eddinun nasiha. Din nasihattir dedi aleyhissalatü vesselam. Sahabe diyor ki, biz dedi ki, limen ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü kimin için? Yani din kimin için nasihattir diye sorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, kâle lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil muslimine ve âmmetihim. Din nasihattir. Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanlara, Müslümanların geneline ve Müslümanların emirleri için din nasihattir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah azze ve celle bizleri nasihat eden, nasihati dinleyen kullarından kılsın. Kıymetli kardeşler, dinde, İslam dininde nasihatin apayrı bir yeri vardır. İslam dininin bireyler üzerinde kaim olabilmesi için, insanların ayaklarının istikamet üzere sabit kalabilmeleri için nasihat edenler veya nasihati dinleyenler olmaları gerekir abiler. Bizler nasıl İslam'ımızı sabit, sağlam bir şekilde tutabiliyoruz? Nasihat ederek ve nasihatleri dinleyerek. Bunun için Aleyhisselatü Vesselam çok önemli bir lafız olarak öyle söyledi. Dedi ki, Eddinun nasiha, din nasihattir. Bizim dinimiz kardeşler İslam dini nasihat dinidir. Bunun için sahabe dedi ki, ya Resulallah kimin için? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinci olarak dedi ki Allah için. Din Allah için nasihattir. Bazı kardeşler, yani bazı insanlar tabii olarak nasihat kelimesinin Türkçedeki karşılığını düşünerekten Allah için nasihat ne demek? Allah, kitap için nasihat ne demek? Resul için nasihat ne demek? Tam böyle bir yere koyamayabiliyorlar. Buradan kasıt kardeşler, Allah için nasihat şu anlama gelir abiler. Allah için nasihat. Nasihatin buradaki anlamı ibadetleri Allah Azze ve Celle'ye halis kılmak. Yani nasihatin buradaki anlamı ihlastır kardeşler. Yapmış olduğumuz ibadetleri yalnızca Allah'ın rızası için yapmak. Eddinun nasiha kulna limen ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü kimin için? Birinci olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah için nasihat. Allah için nasihatten kasıtı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dini yalnızca Allah'a halis kılmaktır. Hiçbir ibadette kardeşler, bütün ibadetleri yalnızca Allah azze ve celle'ye halis kılmak, Allah'ın dışında başka varlıkları kesinlikle Allah'a ortak kılmamaktır. Bu Allah için nasihattir. Kitapları konusunda nasihat kardeşler, Allah kitabı indirmiş, kitapta ne söylemişse biz onu kabul ederiz. Kur'an-ı Kerim Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Üzerimize indirmiş olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine indirmiş olduğu kitabıdır. Ve bunun içerisinde emirler ve nehirler vardır. Ve biz ona göre bir hayat yaşarız. Kitapta yani kitap için nasihat olmasından kasıt özellikle budur.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki veli rasulihi, Rasulleri konusunda nasihat. Yani Rasulleri için nasihat. Bunun için de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getirmiş olduğu şey neyse biz onu alırız ve gerekleriyle amel ederiz. Aleyhisselatü vesselam bizleri neden sakındırmışsa onlara yönelmeyiz. Onları terk ederiz. Aleyhisselatü vesselam bizlere neyi emretmişse bizler onu alırız, onun gereklerini yerine getiririz. Resul konusunda nasihat budur abiler, bu anlama gelir. Tabi her birini açabiliriz bu meselelerin ama çok fazla ihtiyaç hissetmiyoruz. Nasihatimizin formatı biraz daha kısa olduğundan dolayı. Biraz daha bu hadiste bizleri ilgilendirecek diyebilirim, günümüz Müslümanlarını ilgilendirebilecek nokta ise şurasıdır. Aleyhisselatü vesselam dedi ki veli eimmetil muslimin, Müslümanların emirleri için din nasihattir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, en fazla nasihate ihtiyacı olan insanlar belki de emirlerdir abiler. Belki de hocalardır. İnsanların önünde duran insanlar. Bunun için kesinlikle yani bu falanca adam emirdir, falanca adam cumhurbaşkanıdır, falanca adam başbakanıdır, halifedir. O adam bilir, ne yaparsa doğrudur. Hayır. Din nasihattir. Başımızdaki kişi kim olursa olsun, mevkisi, konumu ne olursa olsun Allah için abiler önde olan öncülere nasihat gerekli. Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir şey söyledi. Dedi ki Müslümanların önde gelen insanları için din nasihattir. Yani özellikle kardeşler Müslümanların önde olanlarına, böyle konum, mevki sahibi olanların hata yapma olasılığı daha fazladır. Niye? Çünkü zaten ben emirim. Zaten sanki kimse sorgulamayacak, kimse peşine düşmeyecek. Zaten ne dersem herkes başını önüne sallıyor. Hayır kardeşler. Böyle olursa, bir yöneticinin karşısındaki toplum böyle olursa ilk olarak yapmış oldukları şey o yöneticiyi ifsad etmek olur. Bunun için yöneticilerin, emirlerin, sorumluların nasihate çok fazla ihtiyacı var. Nasihati almaları gerekir ve nasihate de açık olmaları gerekir. Nasihate açık olduklarını halka da ilan etmeleri gerekir. Herhangi biri bir eleştiri yaptığında da onu aforoz edip onu tamamen toplumdan uzaklaştırmaması gerekir. Veya onu cezaeviyle mahkemelerde süründürmemesi gerekir. Günümüz liderlerinin yapmış olduğu gibi. Allah Azze ve Celle'ye sığınırız biz onların yapmış olduklarından. Bundan dolayı kardeşler Müslümanların önde gelenlerin emirleri için din nasihattir. Önce en fazla nasihati onlara yapacağız. Çünkü şeytanın onları saptırma yolları daha fazladır. Makamla, mevkiyle insanların aldanması daha kolaydır abiler. Bunun için Müslümanların önde gelenlerine, sorumluluk sahiplerine, yöneticilere daha fazla nasihat etmek lazım. Ve yöneticilerin de bu nasihatlere daha fazla açık olmaları gerekir. Sonra Aleyhisselatü Vesselam dedi ki وَلِعَامَّتِهِمْ, Müslümanların geneline din nasihattir dedi Aleyhisselatü Vesselam. Din nasihattir kardeşler, kardeşlerimize nasihat edeceğiz.
Din nasihattir, abilerimize nasihat edeceğiz. Din nasihattir, hocalarımıza nasihat edeceğiz. Din nasihattir, eşlerimize nasihat edeceğiz. Din nasihattir, çocuklarımıza, babalarımıza, annelerimize nasihat edeceğiz. Çünkü bu dinin sapasağlam kalabilmesi için abiler nasihate ihtiyaç var. Nasihate ihtiyaç var. Kesinlikle kimse hatadan münezzeh değildir. Hatadan münezzeh olan yalnızca Subhan olan Allah'tır. Bunun dışında herkes hata yapabilir abiler. Herkesin, her bireyin, insan olan her varlığın nasihate ihtiyacı var. Allah için kardeşler, kardeşlerinizin elinden tutun ve kardeşlerinize nasihat edin. Ve diğer kardeşleriniz için de size nasihat edebilmeleri için her zaman bir açık kapı bırakın. Kardeşleriniz ortada her zaman bir açık kapı bırakın ki, yani şöyle bir şey olmasın. Acaba ben bu kardeşi uyarırsam, acaba falanca ablayı uyarırsam, falanca bacıyı uyarırsam, özellikle bu konular biraz daha kadınların arasında problemlidir. Kadınlar korkarlar birbirlerine nasihat etmeye. Erkeklerde de var ama kadınlarda biraz daha fazladır. Kadınlar birbirlerine nasihat etmeye korkarlar. Çünkü hemen cepheleşme başlayabilir. Hemen sanki karşı taraf benim şerrimi istiyor, hayrımı istemiyor gibi algılar biraz daha onlarda yoğun bir algıdır. Allah Azze ve Celle onları da bizleri de ıslah etsin. Ama kardeşler, nasihate her zaman açık bir kapı bırakmak gerekir. Velev ki istemediğimiz, istemeyeceğimiz bir konuda dahi bizlere nasihat edilmişse Allah için bunu alalım ve gerekleriyle amel edelim. Bu İslam'ın bize de emretmiş olduğu şeydir abiler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle bir şey söyledi Ali İmran suresinde. Dedi ki: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizin içinizden size iyiliği emreden ve sizi kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun dedi Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde. Sizin içinizden size iyiliği emredecek ve sizi kötülükten de nehyedecek, sakındıracak bir topluluk olsun. Allah Azze ve Celle bizleri birinci olarak bu ayet-i kerimede beraber olmaya sevk etti. Kim nasihat edecek kardeşler? Her birimiz fert olursak, her birimiz evlerimizde olursak, Müslümanların içerisine çıkmazsak, cemaat olmazsak, birbirimizi görmezsek, birbirimize nasıl nasihat edeceğiz? Her birimiz dinimizi evimizde yaşarsak, ya sana ne oluyor falanca yerlere niye gidiyorsun? Namazını evinde kıl, Kur'an'ını evinde oku diyen insanlar şeytanın vesvesesiyle böyle söylemişlerdir. Çünkü Allah bizi beraber olmaya, nasihat etmeye, nasihati dinlemeye, birbirimizi iyiliğe sevk etmeye ve birbirimizi kötülükten nehyetmeye sevk eder abiler Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle öyle söyledi. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ. Sizin içinizden bir ümmet olsun, bir topluluk olsun, bir cemaat olsun. Peki bu cemaat ne yapsın? Bu insanlar ne yapsın? Sizi iyiliğe çağırsınlar ve sizi kötülükten nehyetsinler. Kardeşler, her bir insan bir insan olduğundan dolayı, hataya meyilli olduğundan dolayı ve fısık ve fucur da kendi fıtratında olduğundan dolayı kötülük yapabilir. Haramlara yönelebilir. Yani fısık ve fucur kendi benliğinde de olduğundan dolayı.
Bunun içinde olması gerekir kardeşler. Bize iyiliği hatırlatacak. Kolumuzdan tutacak. Kardeş, yapmış olduğum bu şey yanlıştır. Allah için bu daha doğrudur. Allah ve Resulü bunu nasihat etmiştir. Bunu yap diyen Müslümanların olması lazım. Eğer kolumuzdan bu şekilde tutacak, bizleri hayırlara yönlendirecek insanlar olmazsa, tek başımıza kalırsak abi, tek başına kalan kişinin yanındaki ikinci kişi şeytandır. Ve şeytan hiçbir zaman insanın hayrını istemez. Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. İmam Ahmed rivayet ettiği hadisi. Aleykum bil cema'a. Sizlere cemaat olmayı, yani cemaat olmayı derken beraber bulunmayı nasihat ediyorum dedi aleyhissalatü vesselam. Sonra dedi ki ve iyyakum vel furka. Tek başınıza kalmaktan sizleri sakındırırım. Kardeşler, aleyhissalatü vesselam bu nasihati her biriniz için. Sahabeye söyledi bu sözü. Her birimiz Allah için bunu alalım. Aleyhissalatü vesselam dedi ki ve iyyakum vel furka. Tek başınıza kalmaktan, parçalanmaktan, tek başına hareket etmekten sizleri sakındırıyorum dedi aleyhissalatü vesselam. Niye? Çünkü dedi ki fe inne şeytane ma'al vahid ve huve minel isneyni eb'ad. Şeytan bir kişiyle beraberdir. Şeytan bir kişiyle beraberdir. Bazen bir kardeş ya falancası bana biraz ağır konuştu, falanca adam bana çok ilgi göstermedi. Mescide gittim, oturumlarda bulundum, sanki çok iyi davranmadılar, çok güler yüzlü karşılamadılar veya falanca adamın şöyle şöyle sıkıntıları var gibi şeytan bazı problemleri insanın gözünde büyütür, büyütür, büyütür. Amaç insanı toplumdan uzaklaştırmaktır. O topluluktan uzaklaştırmaktır. Bir insan kardeşler topluluktan, cemaatten, insana, sana nasihat edecek insanlardan uzaklaşırsa şeytan böyle bir kişiyle beraberdir. Aleyhisselatü vesselam öyle söyledi. Fe inne şeytane ma'al vahid. Şeytan bir kişiyle beraberdir. Ve huve minel isneyni eb'ad. İki kişiden daha uzaktır. Şeytan iki kişiden daha uzaktır. Üç kişiden, dört kişiden, beş kişiden daha, daha fazla insandan daha uzaktır. Çünkü Müslümanlar birbirlerine nasihat ederler kardeşler. İslam dini nasihatle kayyum olur. İslam dini nasihatle kayyum olur. Her biriniz kendi nefsinizi bilirsiniz. Ben de biliyorum kardeşler kendi nefsimi. Ben bir süre ortamlara girmediğim zaman, Müslümanlardan uzaklaştığımda hemen imanımın zayıfladığını fark ediyorum. Ama ortama girdiğimde, nasihat ettiğimde, nasihati dinlendiğimde çok farklı biri oluyorum. Her biriniz böylesiniz aslında. Her biriniz. Sahabe de böyleydi kardeşler. Sahabe de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber meclislerde, mescitlerde bulunduklarında farklıydılar. Tek başlarına kaldıklarında farklıydılar. Çünkü iman artar ve iman azalır kardeşler. İman salihlerin ortamında, nasihat edicilerin ortamında artar. Ama salihlerden uzaklaşıldığında, insan tek başına kaldığında ikinci kişi şeytandır. Şeytan da salih bir kimse, sadık bir arkadaş değildir. İnsanı sürekli haramlara sevk eder. Böyle insanların adımları İslam üzere zayıflar kardeşler. Allah için İslam üzere kalmak istiyorsak nasihat edelim, nasihati dinleyelim. Nasihate her zaman da kapılarımız açık olsun. Kardeşlerimize karşı biri bize nasihat ettiğinde hemen onunla ilişkilerimizi bozmayalım. Nasihati duyduğumuzda yüzümüz buruşmasın. Ona karşı kinlenmeyelim. Allah için nasihati güzel bir şekilde dinleyelim. Allah senden razı olsun kardeş. Eğer hayrımı düşündüysen Allah senden razı olsun. Sonra bakalım hareketlerimize, fiillerimize bakalım. Eğer bir eksiklik varsa Allah için bunu düzeltelim. Allah bizleri ıslah etsin kardeşler. Nasihat, İslam dininin sebat etmesi için, sabit olabilmesi için, bireylerin İslam üzere ayaklarının sapasağlam kalabilmeleri için en fazla lüzumlu olan amellerden bir tanesidir. Ve buna insanların çok fazla ihtiyacı var. Allah Azze ve Celle yine Ali İmran suresinde dedi ki: Kuntum hayra ummetin, siz insanların içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bu ümmet kardeşler, insanların içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmettir. En iyi, en faziletli, en faziletli ümmet bu ümmettir abiler. Allah Azze ve Celle öyle söyledi. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanların içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Önceden de ümmetler vardı. Başka ümmetler gelip geçtiler abiler. Ama en hayırlı ümmet bu ümmet. Peki en hayırlı olmasındaki alamet nedir abiler? Bu ümmetin en hayırlı ümmet olmasındaki alamet iyiliği emretmeleri, kötülükten nehyetmeleri ve Allah'a iman etmeleridir kardeşler. Allah Azze ve Celle öyle söyledi. Te'murûne bil ma'ruf ve tenhavne anil münker ve tu'minûne billah dedi Allah Azze ve Celle. Sizler Allah'a iman edersiniz. İyiliği emreder ve kötülükten de nehyedersiniz dedi Allah Azze ve Celle. Biz en hayırlı ümmetten, o ümmetin fertlerinden bir fert olmak istiyorsak kardeşler, nasihati ilke edineceğiz. Nasihat edeceğiz. Güzel, güzel sözle. Kardeşlerimizin hoşuna gidecek sözler. Gerçekten onların iyiliğini istiyormuşçasına bunu hissettirerek kardeşlerimize nasihat edeceğiz ve nasihatleri de dinleyeceğiz. Allah Azze ve Celle bizleri hayırlara muvaffak kılsın. Allahümme amin ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.